Evet, yazın bakalım. Katlı oranlar yasası, kanunu. Evet. Katlı. <coughs> Katlı oranlar kanunu. Şimdi katlı oranlar kanunu ne demektir? Şu demektir. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bizim elimizde CH4 molekülümüz var. Tamam. CH4 molekülü. CH4 molekülünün içerisindeki karbonun gramı nedir? 12 gram. Hidrojenin gramı nedir? 4 gram. Peki C2H6 bileşiğinde karbonun kütlesi nedir? 24 gramdır. Hidrojen kütlesi nedir? 6 gramdır. Bakın arkadaşlar. Şurası karbon, burası hidrojen bölümü dersek. Şimdi şöyle bir katlı bir oran vardır. Bir ilişki vardır aralarında bileşiklerin. Karbonun iki bileşikteki karbondaki mol sayısı oranı ile, yani 1 bölü 2, bu bileşiklerdeki karbonların kütle oranları birbirine eşittir. 12 bölü 24. Bakın 1 bölü 2, bu da 1 bölü 2 yapar. Hidrojene bakalım. 4 bölü 6. Gram ilişkisine bakıyoruz. Yani 4 bölü 6. Tamam. Buradan yola çıkarak ben iki farklı bileşikteki, ama tabii iki farklı bileşik derken mesela şu iki bileşik arasında bir katlı oran söz konusu yok değildir. Neden değildir? Çünkü benzer bileşikler değiller. Yani bunda demir var, bunda demir yok. Bileşiklerin ne olması lazım? Aynı atomları içermesi lazım. 3 tane olduğu zaman da bu olmaz. Mesela KClO3 ile diyelim ki KClO2. Bunda da olmaz. Bunda da 3 tane bileşik var. 3 tane atom var bir bileşikte. Yani ne olması lazım? 2 tane olması lazım ve benzer olması lazım. Katlı oranlar kanununun yasasını uygulayabilmemiz için. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Mesela bir soruyla başlayalım. İsterseniz soru üretelim. Nasıl olduğunu anlayalım. Bu sorunun mantığını anlayalım. Ondan sonra soruları çözeriz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki N2O ile NO2 bileşikleri verilsin bana. Şimdi N ve O'nun arasındaki gram ilişkisine bakacağım. Bunda kaç gram N var bu bileşikte? N 14 ya.
Oksijende 16. Ne kadar N'den vardır? 28 gram N'den vardır. Peki ne kadar oksijenden vardır? 16 gram oksijenden vardır. Peki bu bileşikte ne kadar N var? 14 gram. Peki oksijen ne kadar? 32 gram. <coughs> Şimdi arkadaşlar bunlar bizim çok rahat görebildiğimiz şeyler. Ben bunu böyle yapacağım. Bakın. Soru değiştireceğim. Şu birinci bileşikteki M bölü O ilişkisi nedir? M bölü O oranı 28 bölü 16'yı 2 ile çarpar bölersek 14'e 8, 7'ye 4. Peki bu bileşikte nedir bu oran? M bölü O oranı 7 bölü 16. Şimdi bu bilgileri aldık. Şimdi bakın nasıl soru soracağım ben. X2Y bileşiğinde X bölü Y eşittir 7 bölü 4 ise X, Y2 bileşiğinde X bölü Y kaç olur? Bakın arkadaşlar. Aynı soru. Sadece birinde X kullandım ve Y kullandım. Öbüründe gerçeğini kullandım. Şimdi şöyle yapacağım. Birinci bileşiği yazıyorum. X2Y. X'in kütlesi ve Y'nin kütlesi. Tamamen tablo oluşturuyorum. Birinci bileşikteki X bölü Y oranı neymiş? 7'ye 4'müş. Tamam. Şimdi ikinci bileşiği biliyorum. X bölü Y2. Ve bunlar aralarında katlı oran varsa ki var. X bölü Y'yi soruyor. Yani buraya A, buraya da B diyebilirim. Yani A bölü B'yi soruyor. Şimdi ne yapacaktık? Birinci bileşikteki X oranları ile 2 bölü 1, birinci ve ikinci bileşikteki X oranları ile kütle oranları birbirine eşit olması lazım. 7 bölü A. Tamam. A ne olacak? 3,5. Veya 7 bölü 2. 2A bölü 2A eşittir 7'den 7 bölü 2 yani 3,5. Şimdi B'ye bakalım. Y oranları nedir? 1 bölü 2 eşittir 4 bölü B. Peki B ne olacak? 8 olacak.
Tamam. Şimdi şu bileşiğe geliyor. A ne çıktı? 3,5. B ne çıktı? 8. Hemen gireyim. A bölü B diyorum. Eşittir. 2 ile çarparsam ne olur arkadaşlar? 7 bölü 16. Zaten neydi? Bakın 7 bölü 16 idi. Tamam. Hep aynı sistemi kullanacağız. Hep aynı tarz. Yani bize iki bileşik verilecek arkadaşlar. İki bileşik verecek. Bu iki bileşikten bir tanesinde diyelim ki bir x bölü y gibi oran verilecek. Diğer bileşiğin oranını soracak. Veyahut da diğer bileşiğin formülünü soracak. Oranı verecek, formülünü soracak. O da olabilir. Hemen benzer sorulara bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir sorumuz var elimizde. Bu soru tip katlı oranlarda genellikle grafik soruları sorulur. Daha kolaydır çünkü. Hemen grafiği çizdiğiniz zaman çok rahat soruyu hazırlamış oluyorsunuz. Şimdi bakın X'in kütlesi var, <clears throat> Y'nin kütlesi var. İşte birinci bileşik, L birinci bileşik için, bu da ikinci bileşik için. Şimdi diyor ki X ve Y elementten oluşan iki bileşikteki X ve Y kütleleri grafikte verilmiştir. Buna göre birinci bileşiğin formülü X3Y ise birinci bileşik neymiş? Burasıymış. X3Y diyor. İkinci bileşiğin formülü nedir? Ne yapacağız? Gene aynı taktik arkadaşlar. Birinci bileşik X3Y'ymiş. İkinci bileşiği bilmiyorum. X, A, Y, B. Hemen grafiğimi tablomu oluşturuyorum. X, Y. Şimdi bakıyorum. Buraya kadar var mı arkadaşlar bir problem? Birinci bileşikte X'in kütlesi kaç? 15. Y'nin kütlesi kaç? 3. İkinci bileşiğe geliyorum. X'in kütlesi kaç? 15. Y'nin kütlesi kaç? 9. Şimdi ne yapacağım? X ilişkisine bakacağım. 3 bölü A eşit olmalı 15 bölü 15'ten. A ne olur arkadaşlar? 3 olur. Sonra geliyorum. 1 bölü B. Şurası 1 ya. 1 bölü B eşittir 3 bölü 9'dan. 3 bölü 9'dan. B ne olur arkadaşlar? 3 olur. A3 B3 ise ne olacak bakın burası? X3 Y3'ten en sade halini almam lazım. X, Y diyorum. Demek ki bileşimizin formülü neymiş? X, Y'ymiş. Evet. Şimdi X3 Y3 ya, en sade haline bakacağız. X, Y olmuş olur.